We'll be right back. 6 Şubat depreminden sonra başlamış bulun, bulunmuş olduğumuz deprem sitelerine Açıkalın firmasıyla birlikte e, yeniden bir yapılanmaya girdik. E, şu an çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Son aşamalara yaklaşmış bulunmaktayız. E, en kısa zamanda e, halkımızı tekrardan yine geri evlerine, sıcak yuvalarına kazandırmaya Gayret ediyoruz Şu anki burada yapmış olduğumuz Temellerimizin tamamında Forakazık sistemiyle başlamış bulunmaktayız Onun üzerine Radya temel Tekrardan onun üzerine tünel kalıp sistemiyle Kaba inşaatımızı bitiriyoruz Tekrar onun ince işçilikleri Yani Eskiye oranla çok çok dayanıklı Daha elverişli Daha sağlam binalar inşa ettik inşallah %90 civarındayız Peyzajlara devam ediyoruz, peyzaj aşamasındayız. Ee, binalarımızı sağlam zemirler üzerine hazırladık. Fore kazık sistemlerimiz olsun, mühendis dolgularımız olsun, tünel kalplarımıza beraber sağlam zeminlerin üzerine inşa ediyoruz binalarımızı. Ee, niyetimiz tez zamanda depremzede de kardeşlerimizi sıcak huzurlu yuvarlarına kavuşturmak. Ee, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına bas sağlığı diliyorum. Yararlara da geçmiş olsun diliyorum.